Evet. Gene ben. <laughs> Hay Allah ya. Bugün derin konular olunca böyle ilginç oldu ama bakalım. Sami gelene kadar da bir bilgi vereyim. Sivas Valiliği bu Sivas'taki mağdur olduğunu iddia eden vatandaşla ilgili bir açıklama yaptı. Onu da ben paylaştım. Yani biraz konu şahsın anlattığı gibi değil. Sağ ol Kemal. Yani orada bir istismar var. Arzu'num hoş geldin. Evet, Sami de geldi. Evet, bir daha deneyelim bakalım. Sami'yi davet ettim. Evet Sami, ben görüyorum seni.
Öyle mi?
Evet.
Harika abi. Ben kendimi göremiyorum ama önemli değil.
Açı
Açım nasıl?
da çok iyi.
Tamam, süper abi.
<clears throat> Evet. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir haklarla ilgili bir iki bölüm ilaven olacaktı.
Evet. Haklar konusu da önemli. Hatta belki sorumluluktan daha önemli. Bu arada şöyle bir not düşeyim abi.
Lütfen.
Şimdi canlı yayındayız. Bazı sorular geliyor. Yani burada eksik bilgi de verebilirim. Biz hukuk derya deniz. Yani çok çok kapsamlı bir alan.
Ya milyon sayfa ya. Milyon sayfa.
Davalarımızı açarken bir hazırlık aşamamız var. Yani bir dava geldiği zaman bakıyoruz mevzuat ne diyor, işte Yargıtay ne demiş, doktrin ne demiş, bir takım çalışmalar yapıyoruz.
İçtihat falan demek.
Şimdi burada spontane bir şekilde tabii canlı yayın yapıyoruz. Hazırlıksız olduğum sorular da olabilir. Eksik cevaplarım da olabilir.
Slide geliyor, slide geliyor.
<laughs>
<laughs>
Yani farklı yorumlamalarım, yanlış yorumlamalarım, yanlış demeyelim de şöyle bir şey var. Bizim hocalarımızın söylediği bir şey vardır her zaman fakültedeyken.
Eksik diyelim aslında.
İki hukukçunun olduğu yerde en az üç farklı görüş vardır.
<laughs>
Bir kanun ne diyor? İşte o iki hukukçudan biri ne diyor, diğeri ne diyor şeklinde.
Tamam.
Ya tabii bazı konular var 2 2 daha 4 edecek nitelikte ama bir de işte şöyle bir olay yaşadık, buradaki durum nedir noktasında sorular geldiği zaman hemen cevap verme gibi bir zorunluluk olduğu için hani o an bakamayabiliyorsun, işte kanun ne diyor, Yargıtay ne diyor vesaire, eksik yanlarımız olabilir. Bundan dolayı izleyici arkadaşlar kusurumuza bakmasınlar, mazur görsünler bizleri.
Şimdi haklar konusu önemli. Şu aşamaya kadar sorumluluk noktasında konuştuk.
Evet.
Bugün o canlı yayına katılamayacağını söyleyen arkadaşın da sorusu şuydu. Apartmanda evcil hayvan beslenebilir mi? Bununla ilgili yasaklar nasıl olur? Nedir, ne değildir? Böyle bir sorusu oldu.
Benim de sorum işte kat malikleri kanunu var, bilmem nesi var, yöneticilik bir detayı var.
Evet, evet. Şimdi ben daha önce de böyle bir soru gelmişti. Az biraz bilgim vardı, yanıtladım o arkadaşı. Şimdi canlı yayında da benzer bir soru sorulabilir veya sorulmasa bile insanlar bunu elbette merak ediyordur.
Lütfen.
O yüzden bu onunla ilgili de hemen bir karar çıkarttım. Öncelikle şunu söyleyeyim kısaca. Bu noktada apartman yönetim planına bakılmalı. Bu zaten bazı gruplarda bu tip sorular sorulabiliyor ve hukukçu olmayan arkadaşlar da bu şekilde cevaplar veriyorlar. O cevaplar büyük oranda doğru. Evet, apartman yönetim planına bakılmalı. Çünkü bununla ilgili genel kanuni düzenleme yok. Bununla ilgili net şudur diye bir düzenleme olmadığı için burada bakılacak yer yönetim planında böyle bir yasak var mı yok mu noktası. Bununla ilgili de somut bir olay yaşanmış, bir karar verilmiş ve bu Yargıtay'a da taşınmış.
Hı.
O da şöyle, çok da uzun değil, hızlı bir şekilde okumaya çalışacağım örnek olması adına.
Lütfen.
Davacı vekili dava dilekçesinde nokta nokta sitesinin yönetim planı 50. maddesinin E bendinde kendi bağımsız bölüm ve eklentisiyle blok ortak yerler ile toplu yapı ortak alanlarında toplu yönetim kurulunca oy birliği ile karar kılınmadıkça kedi, köpek, tavuk vesaire hayvanlar besleyemezler şeklinde düzenlemesine rağmen. Yani burada özetle yönetim planında böyle bir düzenleme yapmışlar, besleyemezler şeklinde düzenleme olmasına rağmen demiş. Davalı tarafın, yani bu da evcil hayvana sahip olan taraf, davalı tarafın evcil hayvan beslendiği, evcil hayvanı site içerisinde gezdirdiği ve ihtiyaçlarını karşılattığı, bu nedenlerle davalının bağımsız bölümde beslemekte olduğu evcil hayvanın site hudutlarından çıkarılması istenilmiş. Mahkemece yönetim planı incelendiğinde 50. maddenin E bendinde, işte az önce okuduğum kısımlar yine, yani besleyemezler şeklinde yönetim planında bir hüküm varmış burada. İşte bu hükmünün mevcut olduğu Ve Kat Malikleri Kanunu'nun 18. maddesi ise incelendiğinde kat malikleri gerek bağımsız bölümlerini, gerek eklentileri ve gerekse ortak yerleri kullanırken doğruluk kaidelerine uymak, özellikle birbirini rahatsız etmemek, birbirinin haklarını çiğnememek ve yönetim planı hükümlerine uymakla karşılıklı olarak yükümlüdürler. Yani bu gerekçelerle, bu biraz daha devam ediyor. Çok uzun olacak, çok da sıkmayalım insanları. Bu gerekçelerle söz konusu hayvanın evden tahliyesine ilişkin bir dava açılmış, mahkemede tahliye kararı vermiş, Yargıtay da bunu onamış. Yani yönetim planında varsa o evde besleyemezsin, o apartmanda besleyemezsin.
Yani şöyle bir durum var. Biz o zaman hayvan sahipleri olarak, hayvanseverler olarak bir yeri site gibi bir yerde ev kiralamadan önce ilk soracağımız soru aslında hani bahçesi var mı, markete yakın mı bilmem ne değil.
Evet.
Kat malikleri yönetim planında evcil hayvan beslenmesine yönelik bir yasak var mı yok mu? Onu görmemiz lazım. Doğru mu?
Kesinlikle tabii köpek seversek, köpek, kedi seversek ve bakıyorsak kiracı olan arkadaşlar özellikle bu hususa dikkat etmeli. Daha sonradan mağdur olur.
Belki ev alırken bile buna bakacağız yani.
Kesinlikle bu sadece kiracı arkadaşlar için geçerli değil.
Peki bir soru daha soracağım. Kusura bakma böyle beyin yakan sorular soruyorum ama ben evi kiraladığımda ya da satın aldığımda yönetim planımda köpeklerle ilgili bir karar yoktu.
Estağfurullah abi. Hı hı.
Evcil hayvanlarla ilgili.
Evet.
Yani beslenmemesi konusunda. Fakat ben içeri girip oturduktan sonra yönetim oy çokluğuyla hani ben muhalefet etmeme rağmen böyle bir karar aldı. Peki benim burada kazanılmış hakkım var mı? Yani beni tahliye edebilirler mi köpeğimi?
Abi kazanılmış hak olur. Yani o köpeği o durumu bilerek oraya taşınmışsın, orayı satın almışsın ya da kiralamışsın.
Yani
Bu zaten öyle bir değişikliği yapmak 5'te 4 çoğunlukla oluyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama halihazırda köpek sahibiyken o evi aldığım sırada öyle bir şey yoksa biz böyle bir değişiklik yaptık. Hadi kardeşim bunun tahliyesini sağla, bu köpeğe bu evde bakamazsın. Nereye götürüyorsan götür deme gibi bir hakkı olmaz yani.
tamam.
Ortada buna yönelik bir dava açıksa burada kazanılmış hak olarak bakarlar.
Bu önemli bir konu.
Ondan sonraki kısımlar için geçerli olabilir ama.
Anladım. Okey. Ondan sonra gelenler için geçerli ama ben oradayken benden sonra olduğuna göre bir kazanmış.
Yani %100 öyle demiyorum. Az önce bir not düşmüştüm.
Geliyor. Slide geliyor.
<laughs> Hukuk derya deniz, tartışmaları açık.
<laughs>
Düşüncem bu yön.
Çok çok çok. Avukat Sami eksik bilgi verdi.
Yani şu an <laughs>
<laughs>
Avukat olmuşsun şu kanunu bile bilmiyorsun falan. Tam o bir abla vardı, onunla tanışamadık, canlı kanlı bir karşılaşamadık ama biraz öyle bir tarzı var gibi geliyor.
<laughs>
Şimdi soru yoksa ben notlarımdan devam edeyim. Varsa tamam.
Devam. Devam. Gelen olursa alırız araya.
Abi polis, zabıta veya diğer yetkililer evcil hayvanımızı evden tahliye edebilir mi? Böyle bir not almışım.
Evet.
Konunun başında da söylemiştim sorumluluk noktasında. Yine tekrar edeyim. Hayvan hukuk sistemimizde bir eşya olarak görülüyor. Dolayısıyla mülkümüz oluyor. Mülkiyet hakkımız da anayasayla güvence altına alınmış bir haktır. Köpekler de bizim mülkiyetimizde olan canlılar olduğu için bu anayasal hakkı kimsenin bu şekilde sınırlaması ya da el koyması mümkün değildir. Yani bir polis...
Ya mahkeme kararı olmadan, ben gel alıyorum köpeğini diyemem.
Ha, aynen. Ya aslında onunla ilgili şöyle bir şey var. Şimdi mülkiyet hakkı bir temel hak.
Evet.
Anayasada da şöyle bir düzenleme var. Maddesi 13 olabilir. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Şöyle bir düzenleme var. Temel hak ve özgürlükler ancak kanunla sınırlandırılabilir.
Sınırlandırılabilir. Evet.
Yani kanunla sınırlayacağım bir şeyi bir genelgeyle veya bakanlığın bir yazısıyla, bir talimatla,
Ya da idari bir inisiyatifle.
idari bir inisiyatifle sınırlandırmam mümkün olamaz. Alamazlar kardeşim. Kimse alamazlar. Alırlarsa bu hukuksuz olur. Ve buna karşı da itiraz edersin, dava açarsın, ilerleyen zamanda tazminat davası da açabilirsin. Bu hukuksuz olur yani. Kimse size ait bir köpeği alamaz. Ne olduğunun bir önemi yok yani.
Peki ya şimdi tam ben de Alev Anise'yi soracaktım.
Polis de olabilir, zabıta da olabilir.
Konu konuyu açtı diyeceğim ama şimdi eğer hukuk köpekleri bir nevi mal olarak tanımlıyorsa borcumdan dolayı da ona haciz koyabilirler mi?
Abi çok iyi bir soru sordun.
Tam onu Alev de aynı şeyi yazmış.
<laughs> Güzel bir soru. Şöyle,
Hani düşünsene yani yeddiğimine gidecek, yok orada bunun bakımı var, masrafı var falan.
evet, evet. Abi onunla ilgili hayvan koruma kanununda bir düzenleme var. O da şöyle, ticari amaçla olmadığı sürece, ticari amaçla olmadığı sürece biz bir köpeğe sahipsek, bu bizim evimizde, bahçemizde biz buna bakıyorsak, bir aile bireyi gibi ise sahibinin borcundan dolayı o haczedilemez.
He. Tamam.
Bu özel bir hüküm. Yani normalde Az önce mülkiyet olarak değerlendirdik biz hayvanı ve mülkiyet de bir borçtan dolayı haczedilebilir bir şey. Ama
Aslında biz değerlendirmiyoruz. Kanun değerlendiriyor böyle. Yanlış anlaşılmaz.
evet, ama hayvan koruma kanunu istisna tutmuş bunu.
Evet. Güzel.
Yani haczedilemez bir takım mallar var. Burada da hayvan koruma kanununa atıf yaparak bunu da haczedilemez bir mal olarak kabul edebiliriz. Ama şu adam malcılık yapıyor, büyükbaş hayvanları var ve borcu var ve ticari olarak yapıyor bunu. Onlar haczedilebilir. Ama bahçemizdeki köpeği haczedemezler.
Tamam.
Yetkililer de alamazlar.
Anladım. Okey. Evet. Herhalde aydınlatıcı oldu.
Şimdi soru var mı?
Şu an için yok. Bol bol baş parmak var. <laughs> Ha, Cemre <laughs> kardeşim de hemen sağ olsun katılmış o da. Evet, şu ana kadar evet, soru yok.
Şimdi notlarıma bakıyorum. Bir yere atladık mı? Senin aklına gelen bir şey olursa lütfen hatırlat abi. Ben de atlamış olabilirim. Şu sahipsiz hayvanlarla ilgili çok kısa bir kanuni düzenlemeye değineyim bu arada. Farklı başka bir soru da gelmeyecek gibi bayağı da bir konuştuk, bayağı da bir kafalardaki soruları cevapladık diye düşünüyorum büyük oranda.
Ben de öyle düşünüyorum. Olursa başka bir şey yazılı beyan ederiz daha.
Aynen. Şunu ben söyleyeyim.
Slide ekleriz.
O zaman inceden kıf konusuna geçeriz. Kıf konusu çünkü muhtemelen iki parçada ya da üç parçada bilmiyorum artık daha devamı gelir mi?
Sabaha kadar.
Konuşulabilir gibi geliyor. Bu da bonus olsun o zaman abi, bu köpek hakları ve sorumluluklarıyla ilgili. Sahipsiz hayvanlarla ilgili işte hayvanseverlerimiz de vardır mutlaka. Zaten bütün üreticiler olarak, köpek sahibi olarak hepimiz hayvan severiz ama özellikle sahipsiz hayvanlarla ilgili bir takım çalışma yapan arkadaşlar da mutlaka dinliyor olabilir.
Evet, hayvan gönüllüsü çok var. Sokak hayvanları gönüllü olarak.
Onunla ilgili şöyle bir düzenlemeyi okuyayım. Bunu bilgi olarak vermiş olalım. Sonra diğer konulara geçelim abi.
Lütfen. Tamam.
Sahipsiz veya güçten düşmüş hayvanların en hızlı şekilde yerel yönetimlerce kurulan veya izin verilen hayvan bakımı evlerine götürülmesi zorunludur. Bu hayvanların öncelikle söz konusu merkezlerde oluşturulacak müşahede yerlerinde tutulması sağlanır. Müşahede yerlerinde kısırlaştırılan, aşılanan ve rehabilite edilen hayvanların kaydedildikten sonra öncelikle alındıkları ortama bırakılmaları esastır.
Hı.
Düzenlemesi mevcut. Bir sokaktan Sahipsiz bir şekilde, serbest bir şekilde dolaşan bir hayvan özellikle hasta vaziyetteyse benim önerim izleyen arkadaşlara derhal belediyeleri, yerel yönetimleri aramak, onların alınmasını sağlamak. Ha, kendilerine göre farklı işte sivil örgütlenme kuruluşları, dernekleri vesaireleri vardır. Çok daha iyisini yapacaklarını düşünen arkadaşlar olabilir. O çalışmalara saygı duyuyoruz. Başarılı da buluyoruz. Ama aklına hiçbir fikir gelmeyen, bakma imkanı olmayan, başka bir yardım, başka bir şekilde yardımcı olma imkanı olmayan arkadaşlar doğrudan belediyeleri bu konuyla alakalı arayabilirler. Bu şekilde sahipsiz, güçten düşmüş, vaziyeti kötü olan hayvanlara ilişkin belediyeleri arayarak yardımcı olabilirler. Bunu da söylemiş olayım.
Belediyelerle ilgili birkaç soru gelmişti arkadaşlar. Aslında o direkt Sami'yi de beni de ilgilendiren bir konu değil ama <coughs> ben bir barınak yetkilisiyle, belediye barınağı yetkilisi bir yine canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Yani bir anlatsın nedir ne değildir sorunların diye. Orada bu soruların çoğuna bir cevap bulacağız inşallah. Yani şimdi direkt yani benim de çok hakim olduğum bir konu değil. Anladığım kadarıyla hani işin belediye kısmında da Sami'de de sonuçta böyle o ayrı bir derya deniz dediğin gibi. Yani bunu da açıklığa kavuşturacak bir yayın yaparız inşallah daha sonra.
İnşallah abi. Kafa gelelim mi abi?
Şimdi şöyle yapalım. Bu videoları ayrı ayrı ben indirip YouTube'a atacağım ya.
Evet.
Yine izleyicilerimizden müsaade isteyelim. Bu yayını bitirelim.
Olur. Saat belirleyelim. Kıf konusu bir hayli geniş kapsamlı olacak gibi görünüyor.
Bence de. Yani mesela şu anda saat 7'yi 8 geçiyor. 15 geçe uygun mu? Hem de bir kısa mola verelim yine. 15 geçe tekrar gelip tamamen köpek ırkları ve federasyonla ilgili benim kendi şahsi yaşadıklarımı, senin de takip ettiğin hukuki süreci arkadaşları bilgilendirelim.
Hı hı. 10 dakika sonra mı geliyoruz abi yani yaklaşık?
Yaklaşık 15 geçe dersek 6 dakika sonra.
Ha, 6 dakika sonra. Tamam abi.
Evet.
Tamamdır abi.
Tamamdır. Arkadaşlar 6 dakika sonra görüşmek üzere. Arzu Hanım değineceğiz ona, merak etmeyin.